Motto Futbol ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Osman Bilal Utlu ve Ali Kumral benimle birlikte bugün. Eyüpspor Göztepe öncesi birlikte bir değerlendirme yapacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet, kısaca hatırlatmalarımı yapıp hemen sizle değerlendirmeye geçebiliriz. Evet sevgili izleyenler, bildirimleri açmayı, yorumlarda desteklerinizi, abone olmayı ve skor tahminlerini belirtmeyi unutmayın. Bizler de sizlerin isteklerine göre yayınlarımıza devam edeceğiz. Evet, öncelikle tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Milli araya galibiyetle giren bir <clears throat> Göztepe ve mağlubiyetle sonuçlanan Eyüpspor var. Öncelikle Ali, senden yorumlarını alabilir miyiz?
Valla Göztepe için Sivas maçındaki galibiyet çok önemliydi. Son dakika gelmesi takımı aynı zamanda moral motivasyon anlamında önemliydi. 3 puan hanesine yazdırdı. Çünkü bir önceki hafta Samsun'da kaybedilen bir maç vardı 3-1'den. Takımın üzerine gerçekten moral motivasyon anlamında kötü etkilemişti bu mağlubiyet 3-1'den Samsunspor'un dönmesi. Çünkü o gün Göztepe gerçekten kötü bir oyun ortaya koymuştu. Maçı önde götürürken de kötüydü. Genel anlamda sahaya istediklerini yansıtamamıştı. Sivas maçında da yine 2-0'ı buldu. Her şey iyi giderken bir anda 2-2'ye yakalanması yine acaba sorularını akıllara getirdi. Eğer bu maçta da olası bir beraberlik gelseydi gerçekten takımın morali iyice düşecekti. Çünkü iki haftada yakalanan bir Göztepe var. Yani üstünlüğünü koruyamayan bir Göztepe var. İki farklı skorlardan geldi rakipler hep. Ama son dakikada Fofana'nın golüyle 3 puan hanesine yazdırdı. Tabii bu milli araya Göztepe'nin moralli gitmesini sağladı. Tabii birazdan detaylandıracağız takım içindeki hocanın arayışlarını tek tek bunları konuşacağız burada. Önemli bir galibiyetti, önemli bir 3 puandı. Taraftar için de önemliydi. Göztepe milli arada da hani oyuncuları tam kadro çalıştı hemen hemen. Birkaç eksik dışında. Pazar günü izinliydi takım. Ondan öncesi taktik ağırlıklı antrenmanlar yaptı. Bugünse salonda kuvvet çalıştı Göztepe. Yine oyuncuları mevki olarak değerlendireceğiz. Eyüpspor hazırlıkları bu şekilde devam ediyor.
Peki Osman, senden yorumlarını alabilir miyiz? Konya'ya son dakika bir mağlubiyetle sonuçlandı.
Öncelikle alt takımlar, yani alt sıralarda bulunan takımlar her zaman deplasmanları zordur. Konya'da da bir puan kaybı bizim için aslında bir demoralize olma durumu değil. Futbol bu. İyi oynayan kazanıyor ama bu haftaya kadar Eyüp öne geçtiğinde skoru korumayı bilen, skoru lehine çevirdiği zaman aslında geriye düşmeyen bir takımdı. İlk defa bir Konya'da 1-0 öne geçtiğimiz halde Son dakika 90+6'larda falan yediğimiz bir golle 2-1 mağlup olduk ama bizim açımızdan ilk defa çıktığımız bir Süper Lig. Yenilmek, yenmek bunlar şu anda takım olarak da camia olarak da moral bozan bir yer değil. Şu anda zaten puan durumuna baktığımızda da 7. sırada kendimizi görmek takım açısından, taraftar açısından da umut verici bir durum.
Evet. İki takım da bu sezon Süper Lig'e yükseldi. Ama şu anda ikisinin de ligin ilk 7 sırasında. Burada da puan durumunu rejiden bir arkadaşımız ekrana verirse. İkinizin de ben görüşünü merak ediyorum. Ali, önce senle başlayalım.
Yani iki takım da aslında geçen sezondan bence Süper Lig'e hazırdı. Ben öyle söyleyeyim. Hem Eyüpspor açısından bakacak olursak hem Göztepe açısından bakacak olursak aynı hocalarla devam ettiler. Ki bence geçen sezon hoca tercihleri de bu sezona hazırlıktı. Benim tercihim, görüşüm bu yönde. Stoilov hakikaten çok tecrübeli bir isim. Daha önce yaptıkları, Şampiyonlar Ligi'nde görev yapmış bir isim. Sahaya yansıttıkları. Geçen sezon özellikle Stoilov'un gelmesinden sonra lige damga vurmuş bir Göztepe vardı. Hemen hemen aynı oyun planıyla bu sezon Süper Lig'de de devam ediyor. Bu anlamda geçen sezondan takımın hazırlanması bence önemliydi. Şu anda Göztepe'nin başarısı da bence altında yatan en büyük etmenlerden birisi bu. Geçen sezondan transfer listesi, alınacak oyuncular, hocanın oynatacağı sistem hemen hemen hepsi belliydi Göztepe'de. Stoilov'un oynatmak istediği sistem de belliydi. Transferler de sezon başında bu yönde gerçekleşti. Tabii bizim bazı hayal kırıklıklarımız oldu. Bazı beklentilerimiz vardı, gerçekleşmeyenler de oldu ama genel anlamda şu ana kadar Samsun maçını saymasak, yani normalde Samsun'a 2-1 kaybetseniz kimse bir şey demez. Samsun deplasmanı zordur ama 3-1'den kaybetmek hakikaten moral motivasyon anlamında hepimizin gardını biraz düşürdü ama Sivasspor maçında son dakika gelen galibiyet hemen hemen bu kötü havayı, olumsuz havayı dağıttı diyebiliriz. Yani Eyüpspor da geçen sezon Arda Hoca ile çok iyi bir sezon geçirdi bence. Göztepe ile birlikte zaten şampiyon oldular. Sezona damga vurdular. Onlar da geçen sezondan bu sezonun hazırlığını bence yapmışlardı. Bu anlamda bence iki takımın da aynı puanda şu anda ilk 7'de yer alması en büyük avantajı, yani en büyük sırları aynı hocalarla geçen sezondan bu sezona hazır olmaları sebebiyle bence. Yani benim fikrim bu yönde.
Kesinlikle başarının tesadüf olmadığı görülmüş oldu. Geçen sene 1. Lig'de gül oynaya çıkan bir Eyüpspor'a Göztepe başarısını şu anda da Süper Lig'de devam ettiriyor. Eyüpspor için özellikle ilk çıktığı senede Süper Lig'de buralarda olabilmek, bu hafta itibariyle 7. sırada, hatta Göztepe ile puanları eşit 12'şer puanda alt alt üstte olmaları çok da şey değil yani tesadüf olmadığı görüldü yani. Geçen sene bazı sözler vardı ama bunların hepsi boşa çıkmış oldu.
Evet. Eyüpspor kendi stadında oynayamıyor bildiğim kadarıyla. O konu ne zaman bir çözüme kavuşacak?
O konuyla ilgili de Aralık sonu Ocak başı gibi Eyüp Stadı'nda bir çalışmanın başlanacağı haberi var bizde. Eğer çalışma başlarsa 6 ile 8 ay içinde bitirip bir dahaki sezon, önümüzdeki sezonun başlangıcında Eyüp Stadı'nda oynamayı hedefliyoruz.
Yani kendi sahasında oynamıyor ama bu anlamda iç saha performansı çok iyi görünüyor Eyüpspor'un. Galiba 2 galibiyet bir beraberliği var. Çok da fazla hani kendi sahasında aramıyormuş gibi duruyor.
Ya aslında belki bu biraz bir takımın ilk çıktığı bir gaz, havadır. Ama her zaman içeride oynamak çok farklı bir durum. Yani Göztepe'nin şu an kendi sahasında oynamasıyla İzmir'deki herhangi bir sahada oynaması arasında ciddi manada fark edecek bir durum yaşanır.
Çok doğru. Kesinlikle.
Bize de bu biraz daha yansıyor. Belki kendi stadımızda olsa şu an daha da farklı bir sonuçlar olmuş olabilirdi.
Doğru.
Evet Ali, Göztepe gol yeme sorunu konusunda sence nasıl bir çözüm bulmalı?
Valla aslında şu ana kadar oynanan 7 maçta ikiye ayırabiliriz. Yani ilk 4 maç, son 3 maç diyebiliriz. Hatta son 2 maç diyebiliriz. Son 2 maçta 4 ve 2, 6 gol yedi Göztepe. Ondan öncesinde ise ligin en az gol yiyen takımlarından biriydi. Geçen sezonda bunu görmüştük. Zor gol yiyordu Göztepe ama son haftalarda hocanın biraz arayışı var. Savunma hattıyla bence biraz fazla oynamış gibi geldi bana. İşte bu hafta stoper üçlüde mesela solunda İsmail Köybaşı'nı denedi. O da ilginç bir tercihti. Hani bu kadar çok stoperin olduğu yerde işte mesela Koray Günter'i sezon başı düşünüyordu. Şu anda rotasyonun tamamen dışında kalmış gibi görünüyor Koray Günter. Yani elinde mesela Koray var, Nielsen varken stoperde sol tarafında İsmail'i düşünmesi o da ilginç bir tercihti. Yani hocanın bence burada arayışları var. Evet, üçlü oynamaktan vazgeçmeyecek gibi duruyor Stoilov Hoca. Sezon başından bu yana üçlü oynuyor. Top işte rakibe geçtiğinde veya zorluk seviyesi yüksek maçlarda daha çok beşli oynamayı tercih ediyor savunmada. Top rakipteyken yine üçlü oynayıp top rakipteyken beşli oynayıp top kendisine geçtiğinde 3-4, 3-5-2 gibi bir sistem deniyor. Yani burada savunma hattında hani Taha ve Heliton yeri garanti gibi duruyor. Onlardan hiç vazgeçmedi sezon başından bu yana ama Koray ve Nilsen'den bu kadar çabuk vazgeçmesi de ilginçti. Stoper hattında bir arayışı var gibi duruyor. Bu maçta ben İsmail'i düşünür mü o üçlünün sonunda? Çok tahmin etmiyorum. Çünkü Eyüpspor çok ciddi bir rakip. Zorlu bir deplasman. Burada hatta ben bölüm bölüm maçın büyük bir bölümünde beşli oynayacağını düşünüyorum. Yani mesela geçen maç yine Nazım oynadı savunmanın sağında ama bu maçta yine değiştirebilir hoca. Savunmanın sağ tarafında, yani sağ koridorda da sürekli bir arayış içinde. Hatta ben bir önceki programda da söylemiştim. Sürekli orada bir 3 farklı isim denemişti. 2 haftadır o gün oynuyordu. Bu hafta yine Nazım savunmanın yani o sağ koridorda oynadı. Yani hücum yapması gereken bir maçtı açıkçası. Savunma yapması gereken maçlarda orada Nilsen'i de değerlendirebiliyor.
Nielsen'i de sahada oynatabiliyor. Veya Ogün'ü deniyor orada. Ben yine bu hafta bir Ogün tercihi gelebilir Eyüpspor gibi zorlu bir deplasmanda. Ya da yine beşli oynayacaksa Nielsen'i savunmanın sağında değerlendirebilir. Ama savunma hattıyla çok fazla şu aralar oynadığını görüyorum hocanın. O da bence orada hani sağ tarafta bir arayış içinde evet ama savunma hattında da o üçlüden ikisi dışında çok memnun gibi durmuyor. Dediğim gibi Koray'ı sezon başı ilk iki maçta oynattıktan sonra bir daha rotasyonun içine dahil etmedi. O da ilginç bir tercihti Stoilov adına.
<clears throat> Evet. <clears throat> Bu maçta takım sizce nasıl bir oyun ortaya koymalı? Stoilov Hoca'dan ve Arda Hoca'dan nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Yanılmıyorsam geçen sezon birbirlerine rakip olmuşlardı birincilikten.
Ben onda şunu merak ediyorum. Eyüpspor cephesinden şunu merak ediyorum. Ya geçen sezon yanılmıyorsam iki maçta da Göztepe'ye kaybetti herhalde Eyüpspor, değil mi? Öyle bir durum vardı.
Evet.
Şimdi bu maçların da rövanşı gibi bir şey olacak. Bu geçen sezondan gelen bir tatlı rekabet de var aslında. Aldığı duyumlar senin ne yönde acaba? Hani Arda Hoca farklı bir motivasyonla hazırlanıyor mu bu maça? Ben bunu merak ediyorum açıkçası.
Göztepe ile oynadığımız son 4 maçın birini kazanabildik. 3 mağlubiyet var. Beraberlik yok. Geçen seneki iki maçlardan biri 5-1, biri de 3-0.
Evet.
5-1'i İzmir'de kaybettik. 3-0'da kendi sahamızda. Tabii şimdi şampiyonluğa oynamış bir takımın Göztepe'de rakibinden 5 yemesi, içeride burada şampiyonluk kutladığı halde 3 yemesi gibi olaylar bazı şeyleri kızıştırıyor. Bunun bir dönüşü olmalı. Arda Hoca'nın da ilk takımla çıktığı maçta Göztepe maçı. Orada da 1-0 mağlup olduk. Yani bunların bir dönüşü olmalı ki dönüşü de şu anda zaten sıralama. Aslında burada biraz sıralama yarışlarına girmiş olacağız. Bu da rekabeti aynı bence geçen senedeki seviyede tutuyor Göztepe ile Eyüp arasındaki. Bu yüzden yani bir taraftar açısından da takım açısından da Göztepe'ye karşı ekstra. Çünkü birbirini tanıyan iki rakip gibi göründüğünde bir hırs ya da yani bu iyi anlamda takımın bir hazırlanışı ve bunun bir rövanşın alınması gerektiği yönünde bir durum var.
Ya ben de aynı içindeyim. Çünkü şöyle hani ben çok sert bir Eyüpspor bekliyorum bu maçta açıkçası. Ki zaten bu sezon ben Eyüpspor'un 3 maçını falan izledim. Yanlış şey yapmayayım. Özellikle Beşiktaş maçında falan ben çok beğenmiştim Eyüpspor'u gerçekten. Yani Eyüpspor Beşiktaş mücadelesinde hani Eyüpspor yenilgiyi hiç hak etmemişti. Hatta birçok pozisyonda Mert'i geçememişti. Ben çok diri bir takım gördüm Eyüpspor'u. Bu anlamda bence çok zor bir mücadele. Ki az önce bahsetmiştim, Eyüpspor iç sahada 2 galibiyet bir beraberliği var. Göztepe'nin deplasmanda galibiyeti yok. Bu açıdan da çok zor bir mücadele bekliyor. Eyüpspor'un bence ekstra bir motivasyonu da olacaktır. Az önce belirttiğim gibi yani Arda Hoca böyle şeyleri sever. Çok hırslıdır kendisi zaten. Yani yakından tanıyoruz. Bence bu tarz durumlar biraz kafaya takmıştır. Göztepe'ye karşı olan biraz hani başarısızlık diyelim.
Farklı bir eyüpspor ben izleyeceğimizi düşünüyorum. Göztepe'de Stoilov'un geçen sezondan gelen rekabeti sürdürmek isteyeceğini tahmin ediyorum. Bence Stoilov da hani Eyüpspor'a karşı olan o başarılı grafiğini sürdürmek isteyecektir. Yani bu hafta bence derbi gibi bir maç bizi bekliyor. Benim görüşüm o yönde.
Zevkli bir maç olacağı kesin yani. Şu anki görünen de o. Ama bazen bazı takımlar insanın şansı tutmaz ya. Bizim de bunlardan biri Göztepe muhtemelen. Şansımız tutmuyor galiba.
Evet.
Doğrudur.
Peki
Bazen
devam et lütfen Ali. Kestiysem özür dilerim.
yok yok. Bazen olabiliyor bu, doğru söylüyor. Hani bazı takımların bazı takımlara şansı veya hani o gün gününde mi olmuyor artık ya tutuyor. Yani Eyüpspor'dan ziyade Arda Hoca'nın da Göztepe'ye biraz şansı tutmadı ilk başladığından beri. İlk oynadığı maç Göztepe maçıydı eyüpspor maçın karşısında. Başında yani orada da iyi sonuç alamamıştı. Geçen sezon hani 5-1'lik bir mağlubiyet vardı. O kalp kırıcı bir mağlubiyetti Arda Hoca için de. Yani ikinci maçı ben çok saymıyorum çünkü orada hani Göztepe iddialı konumdaydı. Hani daha garantilememişti şampiyonluğu yanılmıyorsam. Eyüpspor'un garantiydi. Hani o yüzden hani o maça hazırlanmak hani çok fazla saymayabiliriz onu ama yani onun dışında hani iki takımın rekabetini bakacak olursak hani Göztepe taraftarı da eyüpspor maçlarını sever her zaman.
Evet.
Onlar da hani öyle bir güzel bir hava hakim. Bu anlamda hani derbi gibi maç bizi bekliyor. Yani iki takımın da moral motivasyonu bence yüksek olacaktır bu maçta. Hani yüksek seviyede oynayacaktır. Yani ben çok aslında şöyle söyleyeyim. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Göztepe 2 haftadır gol yiyor. Bence bu hafta Stoilov daha çok taktik antrenmanlarda savunmaya ağırlık verdi. Neden çok fazla gol yiyoruz gibi bir düşüncesi vardı. Ki geçen hafta hani Tjanic'i ön libero gibi oynattı. Daha çok geride oynattı. Hani hücumcu olarak bildiğimiz Tjanic'i daha çok geride oynattı. Bunun dezavantajını da gördü zaman zaman. Bu maça farklı bir formasyonla hani daha çok beşli savunmayı ön planda tutarak hazırlanacağını düşünüyorum. Yani Göztepe'de bu maç bence ana plan savunma olacak yine. Önce durdurayım, sonra vurayım mantığı olacak. Çünkü Eyüpspor'un gerçekten hücum silahları çok iyi. Bu anlamda hani ben Göztepe'yi daha kontrollü oynayacağını düşünüyorum bu maçta.
Yani geçen seneki maçlara baktığımda o 5-1'lik maçta çok git geldi. Maç 1-0 iken kaçırılan Eyüp'ün pozisyonları vardı. Onlardan iyi yakalasak maç farklı yerlere gidecek. Göztepe attı, döndü 2-1 dönmedi. Bunlar yaşanıyor.
2-1 sonra, sözünü kestim. 2-1'den sonra 2-2 olabilecek iki tane pozisyon vardı. Dönüşünde 3-1 oldu. Eyüpspor orada belki avlu attı biraz.
İşte bu şansın tutmaması gibi bir durum aslında. Bunun devamı gelir mi? Şu anda onu göreceğiz. Yani mesela baskın oynadığı bir maçta da yani kazanamayabilir şu anda Göztepe'ye karşı. Bu da olabilir. Ama ben aksine biraz daha gollü bir karşılaşma bekliyorum. Çünkü eyüpspor geriden ayağa oyun yaparak çıkmayı seviyor. Kesinlikle böyle uzun topla Çok çıkmayı seven bir şey yok yapısı. Oyun tarzı da yok. Arda Hoca o şekilde de oynatmıyor. Geriden Berke ile başlayarak en geriden oyun kuruluyor. Ben bu Göztepe'nin lehine de olabilir yani bu durum. Göztepe'nin de ileride tehlikeli ayakları var ve Göztepe gol bulabiliyor. Evet gol yiyor ama gol bulabiliyor. Bundan dolayı ben biraz daha skorlu geçecek bir karşılaşma bekliyorum.
Peki takımdaki eksik cezalı durumu nedir? Nasıl bir 11 göreceğiz?
Bizde Emre Mor yok hala. Onu bekliyorduk. Ampem yeni bir hastalıktan, uzun süren bir hastalıktan kurtardı. Konya maçında kendine yer buldu. Ama yine de ortalama olarak ben kalede gene Berke, Dubois, Robin Yalçın veya Vezo olabilir bizde. Claro kalır. Caner Erkin 11'de başlar. Emre Akbaba, Micho, Melih oynar. Samu Saiz ikinci yarı girebilir yani. Samu Saiz'in değişik bir Arda Hoca'nın kadro planlamasına bağlı Saiz ikinci yarıda da girip çok iyi işler yapabiliyor. 11'de başlayıp 60-70'ten sonra çıkabiliyor. Ahmet Kutucu, Kiyam diye bekliyoruz biz aslında 11'i.
Evet.
Göztepe'de Deniz sarı kart gördü geçen maçta. Muhtemelen o cezalı şu anda Deniz. O planları biraz değiştirebilir. Bu maçta Isaac Sole'yi biraz daha böyle geriye alacaktır muhtemelen. Normal sistemine dönecektir. Orada Tjanic'i mi kullanacak yoksa bir Doğan Erdoğan tercihi gelebilir mi hocadan? Açıkçası bizde bir sürpriz bir 11 bekliyor gibi bizi duruyor Göztepe'de. Savunmada Taha ve Heliton yeri garanti. Onun dışında orada Nilsen'i görebiliriz savunma üçlüsünde. Ben sağ tarafta bu maç o günü bekliyorum. Sol tarafta yine Djalma Silva oynayacaktır. Hani soldan daha fazla hücum edip sağ tarafı daha çok geride bekleyerek oynamayı seviyor Stoilov Hoca. Ben o günü bekliyorum bu maç. Çünkü bugüne kadar 11 tercihlerinde özellikle zorlu maçlarda, hani zorluk seviyesi yüksek mücadelelerde daha çok savunma yapan Nilsen'i ve o günü gördük orada. Daha çok hücum yapması gereken mücadelelerde ise Nazım'ı değerlendirdi sağ koridorda. Bu anlamda hani Nilsen eğer stoper oynatırsa sağda o günü, eğer İsmail'le yine stoper oynayacaksa sağda bu sefer Nilsen'i görebiliriz beşli savunmayı dönmek isterse. Orta alanda Isaac Sole'nin yeri garanti. Yanında Tijanic olabilir. Ben bu maç Matsuki'yi görebiliriz. Onu erken aldı geçen maç oyuna. 59'da oyuna almıştı. Yani o Japon oyuncu bir türlü kadroya dahil edemedi. Fofana son dakika gol katkısı çok önemliydi. Beklentimizin çok yüksek olduğu, yani tüm futbol severlerin beklentisinin çok yüksek olduğu bir oyuncu Fofana. Ya bu hafta Juan'ın yerine Fofana tercihi de gelebilir. Yani geçen maçki 11'den bir 3 oyuncu falan farklı görebiliriz Eyüpspor karşısında. Ben hücum hattında hem Matsuki hem de Fofana tercihi gelebilir. Tijanic'i değerlendirmeyecekse hoca. Ama bu maç çok ön libero'da Tijanic'i kullanacağını düşünmüyorum ben. Eyüpspor maçı gibi zorluk seviyesi yüksek mücadelede orada Doğan'ı görebiliriz yine Deniz'in yerine. İleride ben Ramulo'yla Fofana'nın 11'de olacağını düşünüyorum. Sürpriz isim de Matsuki 11'de görebiliriz Eyüpspor karşısında.
Evet, bunu söylemek için daha erken belki ama Eyüpspor ve Göztepe sezonu nerede bitirebilir diyebiliriz?
Valla ben daha önce, hani sözü önce ben aldım. Kusura bakma.
Yok.
Şimdi daha önce söylemiştim ben Eyüpspor, yani ligde 5-6 tane takımın maddi gücü gerçekten çok sıkıntılı, çok zorluklarla mücadele ediyorlar. Göztepe ile Eyüpspor'sa ligin rahat takımlarından ikisi. Ben öyle düşünüyorum. Maddi anlamda da biraz rahatlar diğer takımlara göre. Çünkü hani Eyüpspor'un maddi zorlukları olmadığını biliyoruz. Göztepe'nin de yabancı yatırımcılar gerçekten şu ana kadar işi iyi götürüyorlar. Maddi anlamda hiçbir sorun yok Göztepe'nin. Bu anlamda diğer takımlara oranla çok rahat iki takım benim gözümde. Hani şu anda bulundukları konum bence sürpriz değil. Ben yine Göztepe ve Eyüpspor'un yani 7-8 bandında ilk 8'de ben zorlayacaklarını, muhtemelen de ilk 8'de olma ihtimallerini çok yüksek görüyorum. Yani %80 %90 itibariyle hani Göztepe ve Eyüpspor, hatta ikisi şöyle söyleyeyim ilk 8 için yani aynı basamağı zorlayacaklar gibi geliyor bana. Bu anlamda da hani bu hafta belirleyici bir maç. Direkt iki takım birbirinin rakibi diyebiliriz. Ben ilk 8 içinde olacağını düşünüyorum. Hem Eyüpspor'un hem de Göztepe'nin.
Aynı şekilde ben de öyle düşünüyorum. Rüzgar eğer tersine dönmezse, beklenmeyen bir farklı bir durumlar yaşanmazsa Eyüpspor ve Göztepe ikisi de ilk 8'in içinde kendilerine yer bulacağını düşünüyorum.
Ali, Göztepe taraf... Ha.
Buyur tabii.
Yok, sen devam edebilirsin. Ben sor.
Ya şöyle alt tarafta mesela hani 5-6 tane takım muhtemelen düşmemeye oynayacak. Bunun görebiliyoruz net bir şekilde hani ligin ilk 8 hafta itibariyle çıktı. Yani ilk 8'e şu anda alt taraftan gelip de zorlayabilecek benim görüşüme göre bir Trabzonspor var gibi duruyor. Yani ilk 8'e muhtemelen atacaktır kendini, yükselecektir orada 5-6'ya doğru. Zaten Başakşehir 5. sırada, onun oralarda olacağını düşünüyorum. Yani o anlamda 7 ile 8'in o bantta en rahat takımlar, orayı zorlayacak takımların Eyüpspor ve Göztepe olacağını düşünüyorum çok net bir şekilde.
Evet. Ali, Göztepe taraftarının etkisini biliyoruz. Deplasmanda kapalı gişe olacaklar mı? Bir bilgin var mı?
Ya kapalı gişe demeyelim ama yani yine hatırı sayılır bir taraftarın orada olacağını düşünüyorum deplasmanda. Çünkü Göztepe taraftarı geçen sezon Trendyol 1. Lig'de de nerede olsa oraya gidiyordu. Yani çok güzel bir atmosfer oluşturuyorlardı. İşte Bolu deplasmanı hatırlıyorum ben. Çok güzel bir deplasman tribünü yapmışlardı. Ya İstanbul çok uzak değil artık İzmir'e. Birçok yere olduğu gibi yine hani Göztepe taraftarının ben kendilerine ayrılan bölümü hemen hemen doluya yakın olacaklarını, yani %80 kapasiteyle orada olacaklarını düşünüyorum. Keza İstanbul'da da Göztepe'li taraftarlar var. Takımlarını bence bu maçta yalnız bırakmayacaklardır. Yani Eyüpspor'un da kendi sahasında oynamaması sebebiyle hani böyle tarafsız saha maçı bekleyebiliriz aslında. <laughs> Yani öyle bakıyor Göztepe'li taraftarlar biraz da olaya.
Evet. Osman, sizin cezanız bitti mi? Son maçta cezalıydınız galiba.
Evet. Son maçta Trabzon maçından sonra cezalıydık Antep maçında. 1500-1700 civarlarında bir seyirci ceza yemiştik. Cezamız bitti. Bu maçta herkes tribündeki yerini alacak. Bir aksilik olmazsa takımımızı Göztepe karşısında 3 puan için destekleyeceğiz.
Peki siz nasıl bir taraftar bekliyorsunuz?
Ya bizim aslında standart, yani standart belli ölçülerimiz var. Onun dışında ekstra Eyüpspor'un sempatik bir takım olması dışarıdan taraftar çekiyor. Bu da zaten ama tribün şu an Kasımpaşa'da ayrı olduğu için tribünün gerçekten yapıldığı yerle seyirci izlemek isteyen gelen yerler farklı oluyor. Ortalama ben 8-10 bin taraftar bekliyorum Göztepe taraftarıyla beraber. 8-10 bin kişilik bir müsabaka olabilir. Çünkü bakıldığında da gerçekten şu an seyir zevki yüksek bir maç olacak. Gerçekten çoğu kişinin takip ettiği, ligi de yakından ilgilendiren bir müsabaka olduğu için ben biraz daha doluluk oranını bekliyorum.
Evet. Peki <clears throat> maç öncesi, karşılaşma öncesi son görüşleriniz varsa onları da alalım. Daha sonra skor tahminiyle de yayını kapatalım artık.
Ben şöyle söyleyeyim, Göztepe çok zor bir fikstüre giriyor. Onu söyleyeyim baştan. Önünde oynayacağı 6 maçın 4'ü deplasmanda, ikisi içeride. İşte Eyüpspor'la oynuyor, sonra Trabzon'la içeride oynayacak. Antep'e gidecek. İçeride Konya ile oynayıp sonra Beşiktaş ve Başakşehir deplasmanları. Hani baktığınız zaman 4 deplasmanı da çok zor şu anda. Her puan Göztepe için değerli. Bence deplasmandan alınacak, Eyüpspor'dan alınacak bir puan da Göztepe için hiç fena olmayacaktır. O hemen hemen 1.72 puan ortalama bandında devam ediyor olacak. Bu anlamda Göztepe'nin hani deplasmandan, Eyüp deplasmandan Özellikle galibiyetten çok hani hedefinin beraberlik olduğunu düşünüyorum ben.
Bizim açımızdan o fikstür çok büyük bir avantaja dönüştü. Şu anda oynayacağımız 8 maçtan bir tek Adana deplasmanına gideceğiz. Onun dışında hep İstanbul'dayız. İstanbul dışına çıkmayacağız. Galatasaray, Kasımpaşa bir dolanacağız ama bir yerlere çıkmıyoruz. Bu açıdan bizim için İstanbul'da kalmak takım açısından da yorgunluk açısından da iyi. Göztepe'yi kendi evimizde yenip 3 puan alıp o motivasyonla yolumuza emin adımlarla devam etmek istiyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Bir de skor tahminleri de alabilir miyim her ikinizden de?
Valla benim ilk etaptan hani söylemiştim, yani çok gollü bir maç beklemiyorum. Benim skor tahminim hep aklıma gelen 1-1'di bu maçla ilgili. 3-4 gündür aklıma gelmiş. Yani bu maçı düşündüğüm zaman, böyle maçı oynadığım zaman kafamda sanki böyle 1-1'lik bir skor çıkacak gibi geliyor bana.
Ben 3-1 Eyüpspor diyorum bu sefer.
3-1. <chuckles>
Şeytanın bacağını kıracağız.
<laughs> Ama izleyicilerimize buradan belirtelim. Hani onlar da skor tahminlerini aşağıya yazarsa yorumlara seviniriz. Ve gerçekten haftanın izlenmesi anlamında en ilgi çekici maçlarından biri. Kesinlikle televizyonun başına geçip izlenecek maçların başında geliyor.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim ikinize de katılımınız için, verdiğiniz yanıtlar için.
Biz teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz. Keyifli bir yayındı.
Benim için de öyleydi. Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, birlikte maç öncesi Eyüpspor ve Göztepe karşılaşmasını değerlendirdik Ali ve Osman'la birlikte. Sizler de bu yayınların devamını istiyorsanız eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diliyorum.